Bugünlerde neden mi herkes Milyoner'de? Çünkü Milyoner'e kolayca üye olur, kolayca para yatırıp çekebilirsin. Maçları canlı izleyip canlı bahis yapabilir, canlı skor takip edebilirsin. E bu kadar güzellik varken sen neredesin?
Milyoner.
Şimdi bir daha söylüyorum. Bak, bir daha söylüyorum. Şuradan şu güneşi tekrar çizeyim. Ve bunun yörüngelerini tekrar çizeyim. Tamam. Sen şimdi Ali Koç varken o da Fenerbahçe olduğunun hatırına buralarda falansın. Tamam. Demin anlattım. Buraya ya dahil ol. Bence ideali o. Ya kardeşim mücadele et ki edemiyorsun. Edemezsin. Edemezsin. Ya da ya da öyle bir yapı kur, kadro kurarsın ki yapı seninle mücadele edemez. Gücü yetmez yani. Bu üç tanesini anlattım. Peki. O zaman çık buradan abi. Bu yörüngede oynamıyorum ben de. Senin söylediğin gibi. Onu da ne zaman o fırsatı da, o tarihi fırsatta iki Nisan iki bin yirmi dörtte otuz bin kişiyi topladın. Oradaki yüzde doksan beşi sana o yetkiyi verecekti. Doğum gününü kutlattın. Yemedi yani özetle. O zaman ağlamanın artık bir manası yok. Geriye tek bir tane son bir çözüm kalıyor. Son bir çözüm kalıyor. O da aslında şeye benzer bir çözüm. Yapıyla, yapının mücadele edemeyeceği kadroya benzer bir çözüm. Avrupa'da başarılı olacaksın abi. Fenerbahçe geçen sene iki tane çok büyük fırsat kaçırdı ve bunun farkında değil.
Kesinlikle Konferans Ligi'nde çok rahat şampiyon olabilecek konuma gelmişti.
Fenerbahçe geçen sene iki Nisan iki bin yirmi dörtte tarihi bir karar alabilirdi. Bütün bu yörüngeleri bozabilirdi. Sistemi yıkabilirdi. Doğum gününü kutlamayı tercih etti. Olympiakos maçında elenerek de tarihi bir fırsatı kaçırdı. Bunu İsmail Hoca da farkında değil. Hala değil.
Değildi. Ben o zaman da söyledim.
Hala bugün, bugün de değil.
Heykeli dikilecekti ya. İsmail Hoca'nın şu anda heykeli vardı Kadıköy'de.
Ee, bugün futbolcular da farkında değil. O günün yöneticileri de farkında değil.
Ha bak, yöneticilerin farkında olmamasını şöyle söyleyeyim.
O günün sağlık ekibi de, ya İsmail Hoca da diyor ki, yani Fred Minet, herkes o Fred mavisi var ya.
Tamam. Tamam Fred, İrfan Can, ben de yapıyorum öyle işleri, tamam.
İsma, İsmail Hoca da diyor ki o ikisi de sakattı kardeşim.
Peki bak tamam ben tamam onu geçtim.
O zaman sağlık heyetinde de problem var. Neyse.
Zaten bir dakika bir dakika bir dakika. Dönüp dolaşıp bakınca geçen sezonki bu akıbete İsmail Hoca hepsinin bütün yöneticilerden çok daha iyi performans sergiledi. Onun bir adını koyalım. Şuna gelelim abi.
Elbette canım tabii.
Ha şun, şuna gelelim abi.
Süper Lig'de, işte Hulusi Bey'in de X hesabından yazdıklarının geçen senecesi, geçen seneki versiyonu, tamam mı? Biz bu, bu ligde şampiyon yapmazlar, ben başkan oldukça diyor böyle Ali Bey.
Dedi zaten bunu dedi.
Tamam.
Yani, yani benim söylediklerim zaten kendisi söylüyor adam.
Tamam. O zaman lige ağırlık vereceğine bu lig iyi değil bak. İyi yönetilmiyor. Hakemler çok kötü. Bize karşı ayrımcılık, negatif ayrımcılık yapılıyor. Ama konferans liginde ve Avrupa'da yok. Bak ben şampiyon oldum. Yani mücadeleyi kaybettiğin gibi öbür taraftan da kaybediyorsun. Anlatabiliyor muyum? Tabii. Çünkü hangisini yapacağına karar vermiyorsun. Benim bütün Fenerbahçe, bir kere ben dün gördüm o görüntüyü, üzüldüm. Çünkü biz de zamanında böyle Beşiktaş tribünlerinde özellikle Yeter Artık Seba tezahüratları döneminde o tip tartışmalar yaşadık. Öyle fiziksel mücadele. Maalesef ben de girdim.
Yıldırım Demirören döneminde de yaşandı.
O dönem beni stada aldırmadıkları için ben e, <laughs> dahil olamadım. E, uzaktan, dışarıda, dışarıda evet. Çok oldu canım benim. Ben Şenol Hoca zamanı da pidecide Şenol Hoca'yı istemeyen Beşiktaşlı'yla da kapıştım yani.
Olur böyle şeyler. Ya şimdi böyle bir böyle ya böyle bir böyle bir böyle bir
Ama buna sebep olan, bak onu söylemek istiyorum. Bu tartışmaya sebep olan bu. Bak Yıldırım Demirören dönemi dediğimde
şimdi bak sürekli bir tespit ve ağlama var, tamam mı? Bak sürekli bir tespit ve ağlama var. Sürekli bir tespit var.
halbuki bir tespitten sonra böyle teşhis geliyor.
Teşhis olur ve tedavi olur.
Evet, oh.
Yani sürekli bir tespit ve ağlama. Çok basit bir örnek.
Ağlama demeyeyim de mızmızlanma daha kötü bir şey.
Çok çok basit, çok basit, çok basit bir şey söyleyeyim ben.
Ağlasan iyi abi. Rahatlarsın, mızmızlanma.
Daha birkaç hafta evvel Galatasaray Kayseri'yle oynadı. Vay efendim Kayseri Başkanı işte Galatasaray kafilesini Erciyes'e çıkarttı. Tamam. İşte bize de karşılamadı, ağırlamadı. Ee, neydi? Maçtan sonra da negatif açıklama yaptı. Öyle değil mi abi? Ben diyorum ki o yörüngeye girersen ve senin başkanın yörüngenin adamlarından biri olursa seni Erciyes'in zirvesine çıkarır. Ee, Mehmet Özhaseki gelir. Yani bırak Ali Çamlı'yı.
Ha, Kayseri'nin en ünlü politikacısı.
Yani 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 en önemli adamı gelir.
İktidar cenahından.
Yani yani anladın?
Evet, anladım.
Yani ne demek istediğimi biliyor musun? Yani onu anlatmaya çalışıyorum ben. Ha bunu yapmıyor musun? Bunu yapmıyor. Ben yapmayacağım. Ben yap. Peki abi yapma. Çık sistemden abi. Çık sistemden. Yapamadın. Yapamadın. Bir kadro kur. Mücadele edemesinler.
Şimdi oraya gelelim.
Mücadele edemesinler. Ya da boş ver de ki ya ben öyle bir kadro kuracağım ki ligde kardeşim oynamıyorum.
Şimdi oraya gelelim.
Biz çok özür dilerim. Ligde oynamıyorum. Ligde yokum. Lig belli. Öyle demiyor musunuz? Lig belli kardeşim. Ben ligde yedek U on dokuzda, U yirmideki arkadaşlarla oynuyor, oynayacağım. Falan filan. Avrupa'da kalır. Ya Fenerbahçe yönetilemiyor Ali'cim. Yönetilemiyor. Hiçbir şey yok. Sürekli teş, tespit ve ağlama. Bak sürekli bir tespit var ve ağlama var.
Bak diyorum ki ağlama olsa bir böyle rahatlarsın ve sonra kafayı toplar.
Sürekli bize bize niye bunu yapıyorsunuz?
Mızmızlık, mızmızlanma varsın.
Ya tamam arkadaş ya. Size bunu yapıyorlar arkadaşım. Bu, tamam çare ne?
Ya bu ağlayan adam böyle sert çıkar, onu demek istiyorum sonrasında.
Tamam.
Ama devamlı mız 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 karnından konuşarak bu iş Hulusi Belgü'nün hesabından yazdıkları gibi.
Peki bir şey soracağım. Peki bir şey bir şey söyleyeceğim ha. Peki ben bu kulüp yönet ben bu kulüp yönetilemiyor diyorum bak. Basketbol şubesi iyi mi abi? Orada da mı yapı var?
Euroleague'de de mi yapı var abi?
Bir şey söyleyeceğim bir de, pardon.
Ya bana göre, çok özür dilerim. Burayı söylemem lazım.
Peki.
Çok özür dilerim. Ya ben zaten basketbol şubesine bu kadar para harcanmasına karşıyım da.
Ha bunu söyleyeceksin yine böyle modada beni basketbol sever Fenerliler sıkıştıracak, o yüzden engellemeye çalışıyorum.
Madem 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 basketbola bu kadar para harcıyorsun, daha iyisini yap yapacaksın abi o zaman. Ya boş ver kardeşim, Fenerbahçe U yirmi on yedi takımı Galatasaray'a sekiz bir yenildi ya. Orada da mı yapı var abi? Bak orada da mı yapı var? Peki bu sekiz bir yenilebilir. Olabilir. on altı yaşında çocuklar on altı yaşında diğer çocukları yenebilir. Fenerbahçe Galatasaray forma giy, bak forma giysinler. Gazozuna maç yapsınlar. sekiz bir yenildiği zaman birisi hesap sorar. Bak, birisi hesap sorar. U altyapı sorumlusu yönetici kimdir mesela? Ben bilmiyorum. Bilmediğim için. Kimse, ben olsam istifasını isterdim. Altyapı U on altı takımının hocası, on yedi takımının hocası kim? Gerçekten bilmiyorum. Sadece U on yedi takımının hocasını değil, bütün altyapı hocalarının yarısını kovardım. Bak yarısını kovardım. En az iki tane futbolcunun şeyini ee, sözleşmesini feshederdim.
Sözleşmesini feshederdim. A takıma gelelim mi?
A takıma gelmeyelim.
Ya tamam.
Yani bak altyapı, şimdi tak, kulüp yönetilmiyor.
Külliyen kötü yönetiliyor. Söyledim. Tamam.
Kulüp sadece mızmızlanıyor.
Tamam. A takıma gelelim.
Buyur A takıma gelelim.
Şimdi sen buradan çok güzel noktadan bir daha böyle şey lütfen tahtamıza böyle yazar mısın böyle kadro, öyle bir kadro. Yazın sen demedin mi? Böyle Acun Ilıcalı'yla ittifak yapıp ne dedin? Öyle bir kadro kuracağız ki. Evet. Şimdi vallahi hiç fena kadro değil. Onu bir adını koyayım. Yani şu başlayan on bir, bu üç dört bir iki gayet iyiydi. Golü atana kadar. Golü attıktan sonra Mourinho Hoca'yı getirdiğin için takım başına yedi üç sıfır dizilişinde oynamaya başladı.
Tabii tabii hemen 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 çekti takım hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Ali Ece böyle abartıyorsun diyenle bozuşuruz bak. Sert çıkarım.
sekiz kişi var gol yerken yüzde yüz doğru.
Cezanın içinde yedi kişi vardı. yedi üç sıfır oynamak odur.
yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz doğru.
Tamam mı?
Bravo.
üç dört bir iki yedi üç sıfır gibi oynadığın için yedin. Teknik direktörü yok. Böyle sportif direktörü Yılmaz Bal var Hatayspor'da.
Yılmaz kardeşime de selamlar buradan.
Başkanı yok. Ya on tane eksiği var. beş sakat, beş cezalı.
Küme düştü canım yani. Hatay küme düştü yani.
Maalesef.
Ha.
Abi öne geçtin. Bak şimdi ben Liverpool Manchester United başlamadan önce izliyorum tabii. Ya gayet iyi falan filan. Abi sonra zaten keşke geçmeseydim. Trent'in Onur Bulut, Tarık Çamdal'ı bile aratan o rezil performansını keşke izlemeseydim. Madrid al hayrını gör. Şimdi dönüyorum tekrar. Bir döndüm. Aa, ne oldu abi? Hatayspor büyük baskı mı kurdu? Devre arası oldu Liverpool Manchester United. Hemen geri alıp on beş dakikada gole kadar neler oldu diye izledim. Sonra bir daha.
bir bir oldu ya, bir daha üç dört bir iki. Yani maç bir sıfır devam etse o yedi üç sıfıra devam edecek gibi gözüküyordu Mourinho. Ya olacak iş değil abi. Fenerbahçe'nin sürekli oyun üstünlüğü kurup tamamen rakibi kapatması gerekiyordu şu maçta şu durumdaki hataya karşı. Tempoyu yükseltemediyor. Sadece Dzeko kaç yaşındaki adam bilinçli oynuyor. Ya bak şaka maka beş tane gol pozisyonu. Niye? Çünkü adam İtalya Serie A'da o yaşta, yani birkaç yaş, yıl önce Inter'de de aynısını yapıyordu. Diğer santraforu gol hazırlıyordu adam. Burada da çok güzel ilk goldeki pası. Abi yani en son ne oldu abi? O tempo yükselmedikçe. Önce bir kere böyle tribünleri ikna edecek bir oyun olması gerekiyordu Hatayspor karşısında. Yoktu. Sonra böyle kaçırılan gollere, atılan gollere geliriz. Hiç şeye girmeyeceğim, En-Nesyri tartışmalarına falan. Ben o yedi üç sıfırdayım abi.
Rezalet ya.
Neden yani?
Rezalet.
Neden? Ya şey vardı, hatırlarsın sen, Galatasaray'a gelmişti. Zigel. Hatırlıyor musun?
Çok iyi hatırlıyorum.
İç sahada bir maçta böyle bir sıfır öne geçti. En geride ve Bülent Korkmaz oynuyor. Bülent Korkmaz böyle yaptı. Tamam artık ya, biraz da biz gidelim dedi. Hoca hayır orada kalın dedi. Bu mu abi gerçekten ya? Ya olur mu canım böyle şey? Ve sonra maçtan sonra da abi ben sana söyleyeyim, en büyük hata şunu da yapmışlar. Mourinho gelir gelmez ya da görüşürken mi artık söylemişler. İşte yapı var. Ee, bize karşı her bir şey falan.
Tabii tabii adam da adam da
Ben sana söyleyeyim mi? Belki de var. Belki de var.
evet, evet.
İyi de Mourinho
Mourinho bahaneyi aldı ya.
bunu sürekli tepe tepe, yani bu var.
Kullandı. Bahaneyi de aldı.